Evet arkadaşlar, konumuz sayı ve şekil örüntüleri. Şimdi örüntü nedir arkadaşlar? İlk onunla başlayalım. Örüntü. Örüntü. Örüntü nedir arkadaşlar? Belirli bir kurala göre ilerleyen sayı veya şekil düzenine örüntü denir arkadaşlar. Yani belirli bir kurala göre sayı ve şekil düzenine örüntü denir arkadaşlar. Bu ilerliyor. Şimdi birkaç örnekle zaten daha da pekiştireceğiz. Bakın arkadaşlar, ben şöyle sayılar yazsam. 9, 15, 21, 27, ondan sonra 33, 39. Şimdi bir ritmik artmak var değil mi arkadaşlar? 3, 6, 9, 12, 15 veya 2, 4, 6, 8, 10 veya 5, 10, 15, 20 değil mi? Bu nedir arkadaşlar? Üçer ritmik sayma değil mi? Üçer üçer gidiyor çünkü 3'ten başlıyor. 3, 6, 9, 12 değil mi? Böyle gidiyor. Bu nedir arkadaşlar? Bu da ikişer ikişer ritmik değil mi? İkişer ritmik sayma. Neden? Çünkü 2 artıyor. 2 artıyor. Bakın 2. İşte arkadaşlar örüntünün temel mantığı da budur. Örüntünün temel mantığı da budur. Bakın 9, 15. 9'dan 15'e kaç artmış arkadaşlar? 6 artmamış mı? 15'ten 21'e kaç artmış? Yine artı 6 artmış. Peki 21'den 27'ye artı 6 artmış. Peki 27'den 33'e 6 artmış. 33'ten 39'a 33'ten 39'a 6 artmış. İşte biz bunlara ne diyoruz arkadaşlar? Örüntü diyoruz. Bakın şöyle 11, ondan sonra 33, 45, 11, 33, 45, daha sonra 67. Bakın bu da aslında bir örüntü. Neden? Çünkü 22 artmış. 22 artmış arkadaşlar. 22 artmış. İşte biz bunlara örüntü diyoruz. Sayı örüntüsü diyoruz arkadaşlar biz buna. Neden? Çünkü belirli bir kurala göre ilerliyor. Peki şekil örüntüsü nedir arkadaşlar? Şöyle hemen şekil örüntüsüne de bakalım. Bakın. Şöyle bir üçgen var. Daha sonra şöyle, şöyle ve şöyle. Şöyle bir şeklim oldu değil mi? Daha sonra pardon. Şöyle, şöyle, şöyleyken şöyle, şöyle ve şöyle olmuş. Değil mi? Bakın arkadaşlar, benim birinci adımımda kaç üçgen var? Bir üçgen var değil mi? Peki benim ikinci adımımda kaç üçgen var? 4 üçgen. Bu böyle gidiyor zaten. Peki benim üçüncü adımımda kaç üçgenim var? 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. 7 üçgen var değil mi? Diğer adımım ne olurdu arkadaşlar benim? Şöyle üçgen, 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 şöyle, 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 şöyle ve şöyle olurdu. Değil mi? Dördüncü adımım kaç üçgen var? 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. 10 üçgen. Bakın arkadaşlar, bir şey dikkatinizi çekti mi? Bir üçgenden 4 üçgene giderken kaç üçgen arttı? 3 üçgen arttı değil mi? Peki 4 üçgenden 7 üçgene giderken yine 3 üçgen arttı. Peki 7 üçgenden 10 üçgene giderken yine 3 tane üçgen arttı. Bakın arkadaşlar, muhtemelen ben bu şekilde devam ettirsem 5. adım kaç üçgenim olur? 3 ekledim. 13 üçgen değil mi? Bu böyle gider arkadaşlar. Bakın.
İşte biz buna şekil örüntüsü diyoruz. Bakın gitgide şekil artıyor zaten arkadaşlar. Bir tane daha şekil örüntüsüne örnek verelim. Ondan sonra örnek sorularımıza geçelim arkadaşlar. Şöyle nasıl bir örnek verelim arkadaşlar? Şöyle nasıl bir örnek verelim? Bir tane kare çizdim. Daha sonra şöyle köşelere de birer tane kareler ekledim. Daha sonra şöyle biraz aralıklı çizeyim ki. Daha sonra ikinci adımı aldım. Birer tane daha kare çizdim köşelere. Daha sonra kareler biraz tam kare değil arkadaşlar. Öyle hızlı seri çizdiğim için siz tam kare olarak algılayın. Hani tam kare derken yani şekil tam kareye benzemiyor. Kare çizimine benzemiyor ama kare diye düşünün arkadaşlar. Bakın. Şimdi benim birinci adımıma bakın. Birinci adım. Kaç tane kare var? Bir kare değil mi? Şöyle şunu biraz kenara alayım. Şöyle. Benim ikinci adıma bakın arkadaşlar. İkinci adım. Kaç kare var? 5 tane kare değil mi? 5 tane kare var. Üçüncü adıma bakın arkadaşlar. Kaç kare var? 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9. 9 kare. Ve benim dördüncü adıma bakın. Kaç kare var? 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13. 13 kare var değil mi? Bakın arkadaşlar böyle sonsuza doğru gidiyor kareler. Örüntü sonsuza doğru gidiyor. Benim kaç tane karem artmış? 4 tane artmamış mı? Birinci adımdan ikinci adıma geçerken. İkinci adımdan üçüncü adıma geçerken 4 tane daha kare artmış. Üçüncü adımdan dördüncü adıma geçerken 4 tane daha kare artmış. İşte biz bunlara şekil örüntüsü diyoruz arkadaşlar. Belli bir kurala gidiyor. Bunun kuralı nedir? Bunun kuralı nedir arkadaşlar? Bir önceki adımın üzerine 4 tane daha kare koy. Değil mi? Şimdi biraz sayı örüntüleri üzerinde ilerleyelim arkadaşlar. Örnekler verelim. Örnek.
Ne olsun arkadaşlar örneğimiz? 90, 83, ondan sonra 76, 68, değil 69, daha sonra 62, değil mi? Böyle böyle sonsuza kadar gidiyor. Şimdi benim bu örüntümün kuralı nedir arkadaşlar? Kural değil de bu örüntümü 3 adım daha ilerletebilir miyim? İstediğim kadar ilerletirim de ben 3 adım daha ilerletmenizi istiyorum. Şimdi bakıyorum arkadaşlar, benim birinci adımım 90, ikinci adımım 83. Aradaki fark nedir arkadaşlar? Örüntü geriye doğru da gidebilir. Hep ileriye doğru gidecek değil ya arkadaşlar. Değil mi? Eksi 7. Yani benim bir sonraki adıma giderken 7 eksiltiyorum. Tamam. Üçüncü adıma bakıyorum. Bu da dördüncü adım. Beşinci adım. Üçüncü adıma bakıyorum arkadaşlar. 83'ten 76'ya gitmiş. Ne yapmış yani? Ne yapmış? 7 eksilterek devam etmiş. 7 eksilterek devam etmiş. 7 eksilterek devam etmiş. Ben bunu devam ettirsem nasıl devam ettiririm arkadaşlar? 62'den 7 çıkarırım değil mi? O da 55 olur. Yine devam ettireyim. Yine 7 çıkaracağım değil mi? 48 olur. Yine devam ettireyim. 41 olur arkadaşlar. Anlaştık mı? Örüntü hep ileriye doğru gidecek de değil arkadaşlar. Geriye doğru da gidebilir. Siz yeter ki kuralı, yani örüntünün hani ne mantıkla ilerlediğini bulun. Adımları devam ettirirsiniz arkadaşlar. Bir örnek daha çözelim. Bir örnek daha çözelim. Örneğimiz nasıl olsun arkadaşlar? Örneğimiz şöyle olsun. Sorusu da şu olsun arkadaşlar. Şöyle bu birinci adım, ikinci adım, üçüncü adım.
Yukarıda verilen şekil örüntüsünü 2 adım daha ilerletin. Yani bizden ne istiyor arkadaşlar? Bu örüntüyü 2 adım daha ilerleteceğiz. İlerletelim arkadaşlar. Şimdi benim birinci adımımda kaç tane yuvarlak var? 1, değil mi? Benim ikinci adımımda kaç tane var? 1, 2, 3, 4, 5. 5 tane var. Üçüncü adımımda 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9. 9 var değil mi? Kaçar kaçar artmış arkadaşlar? Dörder dörder değil mi? Artı 4. Tamam, yani örüntümün mantığını anladım ben. Dörder dörder ilerleyecek. İlerletelim arkadaşlar şöyle. Dördüncü adım diyelim. Merkezde bir tane yuvarlak. Şöyle. Bakın arkadaşlar ne oldu? Dördüncü adım. Kaç tane yuvarlağım var? 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13. Değil mi? 13 tane yuvarlağım var. Yani 4 tane ilerledi. Peki 5. adım ne? 5. adım. Hemen çiziyorum. 1, 2, 3. Şöyle kurala uygun çizelim arkadaşlar. Bakın 5. adımında bu. Sayıyorum hemen. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17. 17 tane yuvarlağım var. Yani 13'ten 17'ye kaç arttı arkadaşlar? 4 tane arttı. Anladık mı arkadaşlar? Şöyle ilerlettik şekil örüntüsünü. Bir örnek daha çözelim. Ondan sonra dersimizi bitirelim arkadaşlar. Sayı örüntüleri üzerinden ilerleyelim. Şöyle. 3, 11, 19, 27. Şöyle aralarda da virgül var. 35 falan diye gidiyor. Diğer örüntüm ne olsun? 6, 11, 17, 22, Pardon, şöyle 11, 16, 21, 26 diye gidiyor arkadaşlar. Bir tane daha örüntü yazalım. Bir tane daha yazalım arkadaşlar. 11, 18 olmasın da 11, 17, 23, 29, 35 devam ediyor. Şimdi arkadaşlar sorumuz da şu olsun. Yukarıda verilen sayı örüntülerini 2 adım daha ilerletin. Bakın arkadaşlar neymiş? 2 adım daha ilerleteceğiz. Tamam, devam edelim. Birinci adımdan ikinci adıma kaç artmış? 8 artmış değil mi? İkinci adımdan üçüncü adıma kaç artmış? Yine 8 artmış. Çünkü 11'den 19'a 8 artmış. Üçüncü adımdan dördüncü adıma kaç artmış? 8 artmış. 19'dan 27 olmuş. Yani benim kuralım neymiş arkadaşlar? Hep 8 artıyor. Tamam. 35'in üzerine de ben bir 8 eklerim. Ve 2 adım daha ilerletin dedi ya. İlk adımı bulurum. 38'in üzerine 8 35'in üzerine 8 ekledim. 43. 43'ün üzerine 8 ekledim. 51. Anladık mı arkadaşlar? Mantığını anlıyoruz, sonra ilerletiyoruz. Bu kadar basit. Aa, aklıma güzel bir soru geldi arkadaşlar. Son soruyu sileyim. Son soruya özel bir soru yazacağım. İlerletelim arkadaşlar. Kaç artmış birinci adımdan ikinci adıma? 5 artmış değil mi? Bakıyorum 11'den 16'ya. Yine bir 5 artmış. 16'dan 21'e 5 artmış. 21'den 26'ya 5 artmış. Devam ettireyim arkadaşlar. 26'ya 5 ekledim.
26'ya 5 ekledim. 31. 31'e 5 ekledim arkadaşlar. 36. Tamam. Şimdi aklıma gelen güzel soruyu şuraya yazayım arkadaşlar. 6, 15, şöyle 6, 15, 24, 24, 3, ondan sonra ne olur? 42, 42, şöyle 60. Şöyle. Burada arkadaşlar örüntüde verilmeyen sayıyı bulacağız. Gelin bir beyin fırtınası yapalım. Örüntüde verilmeyen sayıyı bulacağız. Birinci adıma bakıyorum. 6'dan 15'e gitmiş. Kaç artmış arkadaşlar? 6'dan 15'e 9 artmış değil mi? 6'dan 15'e 9 artmış. Peki 15'ten 24'e ona da 9 artmış. O zaman benim verilmeyen adımı bulmam için ne yapmam lazım? 24'ün üzerine 9 eklemem lazım. Şöyle 24'ün üzerine 9 ekledim. Ne oldu? 33. 33'ten 42'ye giderken 9 eklenmiş. 42'den diğer sayıyı bulmam için ne yapmam lazım? 9 eklemem lazım. 9 ekledim 42'ye. 51. Anladık mı arkadaşlar? Böyle sorular da gelebilir. Örüntüde verilmeyen adımı size buldurmaya çalışabilir. Atıyorum örüntüde verilmeyen iki adımın toplamı nedir? Örüntüde verilmeyen iki adımın farkı nedir? Gibi sorularla arkadaşlar, çeşit çeşit sorularla bu konu karşınıza gelir arkadaşlar.